Arkadaşlar, bu arada devam edelim. Çünkü onu göstermedim size. Çünkü video çok uzun sürecek öyle. Devam edelim. Bakalım burada neler varmış. Burada hiçbir şey yokmuş. Dandik bir şey ya, dandik dandik.
Üstüme geliyorlar. Allah belanı, üstüme geliyorlar. Kaç Allah belanı.
Senin. Oğlum. Oğlum, silahım yok. Silah şeylerim bitti. Lanet olsun ya.
Allah belanı versin.
Senin belanı versin.
Allah senin belanı versin.
Lanet olsun. Lanet olsun, canım gidiyor. Lanet olsun. Allah senin bin belanı vereceksin. Allah bin belanı ver. Allah bin belanı vermeden buradan hiç terk etmeyeceğim ha. Şimdi buradan kafana %6 bloklama mı? Arkadaşlar, bu beni bayağı uzun sürdürüyor ama bak, ama bak. Olmadı arkadaşlar. Olmadı.
Başaramadık abi.
<laughs> Arkadaşlar.
Hey, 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 what's going on?
Ben
Nothing.
Ya!